Ercan hoş geldin. Aleykümselam.
Tamam, sıkıntı yok kardeşim. Bu arada Dünya Gezegen. Kardeşim bugün teşekkür ediyorum sana gerçekten. Tekrardan bir kere daha teşekkür etmek istedim sana. Aleykümselam Metin Reis, hoş geldin. Ama ben orospu çocuğunu ben bulacağım. Sağ ol Faz Dünya Gezegen. Tekrar sana da teşekkür ediyorum bana haber verdiğin için kardeşim. Sağ ol kardeşim. Nasılsın Metin Reis? Aleykümselam Orhan. Vallahi burada da öyle ya. Eyvallah, sağ ol gezegen. Sağ ol kardeşim. Ben de nasıl olayım ya? Ben de nasıl olayım kardeşim ya? Vallahi. Emma aleykümselam. Yavşağın birisi arkadaşlar. Bak benim elimde kanıt da var şu anda. Orospu çocuğu. Vallahi ben de Kuzey Kutbu'na gidesim var vallahi Metin Reis. Ayıların yanında yatıp kalkmayı isterim şu an vallahi. Yavşak avukat seni. Avukat bozuntusu seni. Pezevengin evladı. Ya böyle bir yavşaklık yok arkadaş ya. Böyle bir yavşaklık yok. Hoş geldin Tülay kardeşim. Vallahi böyle bir şerefsizlik yok ya. Orijinal orijinal. Vallahi öyle ya.
Vallahi benim evim olsa Hayrican kardeşim, benim evim olsa ben böyle avize mi takarım la? Ya ne olsun Ercan ya. Şimdi burada aha bak mesela bak Metin abiniz çok iyi bilir. Burada bir avukat bozuntusu vardı. Orospu çocuğu benim numaramı kız numarası diye dağıtıyormuş her yerde. Anasının amına soktuğumun çocuğu. Aha benim elimde şu an kanıt da var arkadaşlar. Sahte hesaplardan gidip dur bakayım bir. Aa bak avukat bozuntusuna bakın arkadaşlar. Avukat bozuntusuna bakın. Bu şerefini siktiğimin dallama avukat denen bu yavşağa bakın ya. Ya biliyorum kardeşim. Zaten dağıtmış bir orospu çocuğu zaten. Orhan bak bu dünya gezegen var ya. Orhan. Hani bu dünya gezegen var ya Orhan. Sağ olsun, Allah razı olsun kardeşim. Kardeşim vallahi dünya gezegen. Gerçekten vallahi yemin ederim gerçekten teşekkür ediyorum sana. Yani iyi sen bana haber verdin de. Yavşak ya gitmiş yayınlarda şeyi diyor. Bu sıfır beş hani benim numaramı yazıyor. Arkadaşlar bu kız numara, bu kızın numarası diye pay yazıyormuş bu orospu çocuğu. Yok yok zaten yaymış amına kodumun çocuğu zaten yaymış. Bu yavşak yaymış zaten kahpesini sik. Anasını amına soktuğum çocuğu. Sergenci sen sorasın diye. Kafam ben dikdörtgene çevirdim kardeşim. İstersen seninkini de yuvarlığa çevireyim. Şöyle tam çember, tam yuvarlak yapayım şöyle senin kafana. Onun ben var ya anasını avradım. Onun var ya yedi ceddini, onun var ya ölmüşünden başlayıp ta sülalesindeki bütün karıların amına koydum ben. Amına soktumun evladı.
Ama var ya bak bu, kar- bu dünya gezegeni var ya, Allah razı olsun kardeşim senden var ya. Sen iyi, tam delikanlı adammışsın. Vallahi var ya direkt direkt yok, benim haberim yok ki. Benim haberim yok. Ya buraya bir tane bir de bir kez ya tabii canım zaten kendisi de itiraf etti. Ben de de her yere yaydım numarasını dedi. Yaymasa ben ya işte Orhan bak bu avukat diye bir bozuntu var. Orospu çocuğu numarayı yazınca tamam mı? Dünya gezegen kardeşimiz de şey yapmış. Hani bayanın numarası mı? Hani yazayım bilgisini vereyim diye. Sağ olsun Allah razı olsun kardeşimiz tutmuş direkt bana yazdı. Dedi ki böyle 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 senin numaranı dağıtıyor. Haberin olsun abi diye. Amına kodumun evladı. Vay benim dostum da gelmiş be aslanın parçası. Yiğit Yavuz neyi, neyi para gönderdi? Kim kime para gönderdi Yiğit Yavuz? Aleyküm selam. Aleyküm selam Ahmet'im nasılsın? Yok biliyorum sağ ol. Dünya gezegen Allah razı olsun kardeşim. Sen gerçekten adamlığını yaptın bana karşı kardeşim sağ ol. Osman ben de senin amına seni sokacağım. Senin ananı sikeceğim. Aha bak yine arıyorlar bak. Şimdi ben bu bu numaraların hepsini de veriyorum. Savcılığa da veriyorum. Siktir ol git orospu çocuğu. Şimdi sen ne diyorsun? Siktir. Sürtüğün oğlu seni. Yayını kapattıracak mı? Sen kimsin lan? Yavşak. Şu an yayın nasıl arkadaşlar? Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor bana geliyor.
Hayda şimdi de Ahmet'in sesi gelmiyor. Anasını satayım. Bu nasıl bir şey anasını satayım ya?
Mi gelmiyor? Dur bakayım.
Sesin gelmiyor Ahmet. Sesin gelmiyor. Bir çık bir daha gelsene. Bir çıkıp bir daha gelsene Ahmet.
Abi az geliyor. O zaman arkadaşlar ben bir yayını o zaman ben bir çıkayım. Şu yayını bir daha yeniden tekrardan şey yapayım. Anlatacağız Yiğit, bir saniye kardeşim. Şu yayını ben bir tazeleyeyim, hemen geliyorum.